Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. iki bin on beş yılından bu yana her yıl Ekim ayında mutat olarak uluslararası düzenlediğimiz Kürt coğrafyası başta olmak üzere İslam ülkelerinden seçkin ulemanın katılım sağladığı Alimler Buluşması programı bu sene on beş on altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde ümmetin ilim ve düşünce ile gelişmesi ve kalkınmasında ulemanın rolü teması ile Diyarbakır'da bulunan genel merkezimizde gerçekleştiriyoruz. Yedincisini düzenleyeceğimiz bu buluşmalardaki temel amacımız Kürt coğrafyası başta olmak üzere İslam coğrafyasındaki ulemayı ortak noktalarda bir araya getirme, İslam aleminde bulunan mevcut problemlere çözüm üretmek ve kalkınmasında öncü rol oynamaktır. Bu bağlamda programımızın hayırlara vesile olmasını diler, İslam aleminin var olan sorun ve sıkıntılarına çözüm olmasına Yüce Allah'tan diler, niyaz ederiz.